Beşini kornerden yedi.
Selçuk yaptı ortasını. Bir kafa Mariano. Müdahale var çizgide. Şimdi Musa pozisyonu bozdu ama Latovlevic'i geldi. Verdi pasını. Şut pozisyonu. Selçuk. Kaleci pas bekliyor içeride. Umar Aminu. Sağ kanatta bir boşluk var. Şimdi ortaya döndü. Şut pozisyonu. Musa vurdu. Maicon kale alanında. Şimdi orta Maicon bir kafa dışarıya. Maicon. Şimdi Tolga. Şut şansı bulamadı ilk anda. Rodriguez'in bulunduğu bölgeye gönderdi. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Regaten'de gelişen atak. Regaten ortaya döndü. İki oyuncu dokunamadı Galatasaray'da. Maicon Medina hayır. Şut pozisyonu üstten out. Kaçtırdı ve Serdar'ın bulunduğu noktaya doğru. Serdar hareket alanı buldu. Karşısında Latovlevic'i. Kademe oluşmuş değil. Serdar ceza alanı. Gol pozisyonu vurdu. Son anda Dinamo. Bir orta şansı daha. Regaten açıyı buldu, sol ayak. Vurdu. Selçuk'a çarptı. Kaleye yöneldi ve top ağlara gitti. Ama daha öncesinde gol değil. Açıyı arıyor. Orta şansı. Gol pozisyonu. Ortaya ve gol. Feghouli attı. 37. dakika. Feghouli. Halil Umut Meler. İşaretini henüz vermedi. Barajdaki oyuncuları uyarıyor. Şimdi işaret geldi. Serdar vurdu, dışarı attı. Mariano karşısında. Regaten orta hazırlığı. Orta geliyor. Kale alanı yakın mesafe. Feghouli sokuldu ceza alanına. Feghouli şut pozisyonu. Feghouli vuruyor. Döndü Yalçın'dan. İkinci hamle. Uzaktan bir vuruş daha. İsabetli değil. Mesine pas içeriye doğru Musa'ya. Musa indi çizgiye. Orta hazırlığı. Yaptı ortasını uzak bölgeye doğru Mariano. Regaten. Falsolu içeriye doğru bir kafa üstten out. Eren içeride, Yasin içeride. Rodriguez birebir oynuyor. Çizgiye indi. Çaprazdan vurdu üstten out. Maicon da ileriye doğru çıktı. Orta hazırlığı. Yaptı ortasını. Uzak bölge Yasin kafa vuruşu Karçabaskar. Golün oluşumu. Yeniden izliyoruz. Biraz pasın şiddetini ayarlayamasa da Feghouli iyi hareketlendi. Tam çizgi üzerinde böyle çevirdi. Ve Gomis.